Satış yönetiminin ile ilgili bu videoda sizlerle bugün satış elemanını anlamaya çalışacağız. Satış elemanının özellikleri üzerinde duracağız. Bu videoyu izledikten sonra ve kitabın ilgili ünitesini okuduktan sonra satış elemanı ve satışın önemini açıklayabilecek, satış elemanlarının taşıması gereken özellikleri sıralayabilecek, satış elemanlarının başarısında etkili olan faktörleri değerlendirebilecek, bilgi teknolojilerinde yaşanan değişimin satış elemanları üzerindeki etkisini tartışabilecek, satış elemanı ve etik konusunu değerlendirebilecek, satış elemanlarının işle ilgili algılarını açıklayabilecek ve satış takımlarının özellik, tür ve işlevlerini değerlendirebileceksiniz. Önce isterseniz satış elemanı kimdir ve satışın önemi nedir, satış elemanının önemi nedir? Bir parça onun üzerinde duralım. Satış elemanları aslında işletmelerde sadece satışı gerçekleştiren elemanlar değil, çalışanlar değil. Satış elemanları işletmelerde satış dışında pek çok görevi yerine getirirler. Nedir bu görevler derseniz, özetle müşteriyi aramak ve müşteriyi bulmak, müşteriyi bilgilendirmek, müşterinin sorularına yanıtlar vermek ve müşterinin sorularına yanıt bulmasını olanaklı kılmak, satışın gerçekleşmesini sağlamak, satış öncesi ve sonrası müşteriye çeşitli hizmetler sunmak, müşteriden geri bildirim alarak bilgi toplamak ki bu son derece önemli, müşterileri değerlendirmek ve rapor hazırlamak ve halkla ilişkiler etkinliğine katkı sağlamak olarak sıralanabilir. Bu anlamda satış elemanını değerlendirdiğimizde satış elemanı müşteriyle işletme arasında son derece önemli köprü görevini gören bir çalışan, bir işgören olarak da karşımıza çıkmaktadır. Satış elemanının özelliklerine ilişkin pek çok tanımlama, pek çok açıklama vardır. Ancak genel kabul gören yaklaşıma göre biz satış elemanının özelliklerini 3 ana kısımda değerlendirebiliriz. Nedir bu 3 ana sınıflandırma, 3 ana kısım? Deneyim, bilgi ve kişisel özellikler. Bu kavramların alt başlıklarına bakarsak, deneyim kısmında özellikle satış elemanının yönetim becerisi, iletişim becerisi, soru sorma ve dinleme becerisi ve kullandığı satış teknikleri ya da bildiği satış teknikleri ele alınır. Bilgi açısından baktığımızda satış elemanının sahip olduğu müşteri bilgisi, satış elemanının sahip olduğu ürün bilgisi, sektör ve rakiplerle ilgili bilgi düzeyi, satış elemanının çeşitli satış teknikleriyle ilgili bilgisi ve sahip olduğu güncel bilgiler bu kapsamda ele alınır. Kişisel özellikler kısmında ise satış elemanının davranışsal özellikleri ve kişilik özellikleri özellikle ele alınır.
Peki satış elemanının başarısına etki eden faktörler nelerdir derseniz, bu faktörleri de çeşitli başlıklar altında ekranda gördüğünüz gibi tanımlamak ve özetlemek mümkün. Nedir bunlar? Dinleme becerileri, izleme becerileri, duruma göre satış tekniği geliştirebilme becerisi, azim ve göreve bağlılık, örgütsel beceriler, sözlü iletişim becerileri, örgüt içinde tüm düzeydeki insanlarla etkileşim becerisi, itirazları karşılama becerisi, satış kapama becerisi, kişisel planlama ve zaman yönetim becerileri olarak tanımlanabilir. Bilgi teknolojileri bildiğiniz gibi son derece hızlı değişiyor ve bilgi teknolojilerinde yaşanan değişimler hem günlük yaşamı hem de iş dünyasındaki yaşamı, iş yaşamını oldukça hızlı biçimde etkiliyor. Aynı oranda satış elemanları da yaşanan bu değişimden payını alıyor. Peki bilgi teknolojilerinde yaşanan değişimlerin satış elemanları üzerindeki etkisini nasıl değerlendirmek lazım? Her şeyden önce kullandıkları araçlar değişiyor. Bu noktada bilgi teknolojileriyle birlikte, bilgi teknolojilerinde yaşanan değişimlerle birlikte satış elemanları internetten, intranetten, e-postadan, müşteri ilişkileri yönetim yani CRM araçlarından ve satış gücü otomasyonuyla karşılaşarak satış gücü otomasyonu araçlarından son derece önemli biçimde faydalanabiliyorlar. Bu kullandıkları araçlar daha etkin müşteri stratejileri geliştirmeleri, daha etkin satış stratejileri geliştirmeleri, satış teknikleri geliştirmeleri ve işlerini daha doğru biçimde yapmaları, daha verimli biçimde yapmalarında son derece büyük katkı sağlıyor. Satış elemanı ile ilgili bir başka çok önemli konuysa etik konusu. Çünkü hakikaten satış etik konusunda son derece hassasiyetle durduğumuz, son derece dikkatle üzerinde durduğumuz konulardan bir tanesi. Satış elemanları açısından etiksel sorunlara yol açabilecek bütün konulara baktığımızda bunların temelde 3 başlık altında toplanabildiğini söyleyebiliriz. Nedir bunlar? Bir kere müşteri ilişkileriyle ilgili kaynaklanabilecek etiksel sorunlar. Çünkü müşteriyi doğru biçimde yönetebilmek, müşteriyi doğru biçimde, arzu edilen biçimde müşteri ilişkilerini kurmak ve geliştirmek son derece önemli ve burada bir etiksel sıkıntı yaşanabilir. Rakiplerle ilişkilerden kaynaklanabilecek etiksel sorunlarla karşılaşabilir satış elemanı. Aynı zamanda satış yönetiminin ilişkilerinden kaynaklanabilecek etik sorunlar da ortaya çıkabilir. Satış elemanlarının işle ilgili algıları açısından konuya yaklaştığımızda burada son derece önemli 4 tane faktörden bahsediyoruz. Nedir bu faktör? Yöneticiye duyulan güven, örgütsel bağlılık, iç motivasyon ve satış performansına yönelik iş gerilimi. Bu faktörler satış elemanlarının işle ilgili algılarını etkileyen ve bu algıların güçlenmesine ya da doğru biçimde yönetilmesini sağlayan en önemli faktörler.
Bir de satış takımları konusu var arkadaşlar. Satış takımları da son derece önemli bir konu. Çünkü biz sadece satın alma boyutuna bakıyoruz çoğu kez. Ancak satın alma ekipleri kurulduğu gibi satış takımları da söz konusu. Satış takımları ise nedir derseniz, nasıl tanımlarız derseniz, satış takımları bir topluluk. Ama nasıl bir topluluk? Satış takımları birbirini tamamlayan becerilere ve ortak amaç ile performans hedefine sahip olan ve birbirlerine karşı sorumluluk taşıyan sınırlı sayıda kişinin bir araya geldiği bir topluluk, bir grup. Satış takımlarının amacı nedir derseniz, satış görevini yerine getirmek üzere bir araya geliyorlar ve birbirleriyle olan çeşitli şekilde satış ilişkisini etkileyecek doğru ilişkiler kurarak da satışın gerçekleşmesini kendilerine hedef olarak koyuyorlar. Satış takımlarını diğer gruplardan ayıran 4 tane temel özellik var. Nedir bu özellikler derseniz, bunların hedef ve sonuç odaklı çalışmaları, takım üyelerinin tamamen bağımsız olması, takımların geri bildirime mutlaka ihtiyaç duymaları ve takım üyelerinin arasındaki sinerji. Zannediyorum başarının altında yatan da en önemli faktör. Takımları nasıl oluştururuz derseniz, elbette ki bu bir süreç ve takımı oluşturabilmek için de bu sürecin aşamalarını dikkatlice izlemek lazım. Biz bu sürecin aşamalarını şöyle ifade ediyoruz. Başlangıç, düzenleme, deneme, takımın niteliğini oluşturma, üretim ve devamlılık. Takımların özellikleri nelerdir derseniz, biz takımların özelliklerini de birkaç başlık altında şöyle özetleyebiliriz. Katılımcı liderlik, sorumluluğu paylaşmak, ortak bir amaca sahip olmak, güçlü iletişim, takıma bağlılık, görev odaklı çalışma, geleceğe odaklı çalışma, yaratıcılık yeteneği ve hızlı tepki. Kaç tür takım var derseniz, takımlar pek çok biçimde sınıflandırılıyor ilgili kaynaklarda. Ama en yaygın gören sınıflandırmaya baktığımızda ekranda gördüğünüz gibi bunları sorun çözücü takımlar, özerk ya da kendilerini yöneten çalışma takımları, çapraz fonksiyonlu takımlar ve sanal takımlar olmak üzere 4 ana başlık altında ele alabiliriz. Videomuzu izlediğiniz için teşekkür ederiz.